Biz artık sürekli maruz kalmış olduğumuz gürültü, negatif düşünceler, olaylar, yani şu anda televizyon açmaktan korkar haldeyiz ya da işte bir yere girdiğimizde bunların her bir düşüncemiz bize bir duygu olarak bizden tezahür ediyor. Ben neyi düşünüyorum, nasıl buradan çıkabilirim, nasıl kadar buraya gitmekle ilgili hayatımda nasıl bir yol çizmeliyim derken sürekli bir düşünce halindeyiz. Rekabet var, piyasa koşulları var, sürekli bir endişe kaygı içindeyiz. Bunların hepsi çok negatif duygular. Ve biz bu negatif duygularla artık o kadar o görünmez yüklerle yürümeye çalışıyoruz ki bunu fark etmişsiniz ki oraya gidip onu artık bir atayım.
Farkındalık.
Yani gürültüden de, sessizlikten de, zorundalıklarımdan da, neyse hayatımda beni anlamlandıran onları bir süre bırakayım. Gideyim orada dağları seyredeyim, kendimle kalayım, nefesimle baş başa kalayım, dinginleşeyim. İşte o huzuru bulmanın yolu. İşte bu anları hayatımızda daha sıklaştırmamız gerekiyor. Öbür türlü bir karmaşanın içine, kaosun içine sürüklenip gidiyoruz. Ve kafamızı kaldırdığımızda o keşmekeşin içinde ya bedensel birçok hastalıkla boğuşur buluyoruz kendimizi ya da çok ciddi anlamda hayatımızda kilitlenmiş ilişkiler içinde buluyoruz, kaosun içinde buluyoruz.